Avukat bey, benim karnım çok ağrıyor. Ben birazdan dönerim.
Tamam. Kendine dikkat et.
Sampurna. Bondita senden bahsetmedi hiç bana. Demek ki sana hala güveniyor. Hiç sorun yok.
Bunun tedavisi yok. Lanetlenmişsin Bondita.
Bu bir lanet ya da musibet değil Bondita. Her kadının başına gelen çok normal bir durum bu. Beni anla.
Eğer benim dediklerimi yaparsan birkaç günde iyileşir, kendine gelirsin. Mümkün olduğunca erkeklerden uzak durman gerekiyor, tamam mı? Onların sakın yanına yaklaşma.
Kızlar büyümeye başladıklarında bazı değişiklikler yaşarlar. Tüm bu ağrılar da bunlardan sadece biri. Sakın endişelenme.
Bugün karnım ağrımıyor.
Ettiğim dualar sayesinde hastalığın sona erdi Bondita, anladın mı?
Seni anlıyorum. Çok korkmuşsun. Fakat bu bir hastalık değil.
Yüzüme bile bakmayacak mısın Bondita?
Neden? Neden bana bunu yaptın Sampurna anne? Seni dinlediğim için amcamı çok üzdüm. Avukat bey de çok üzüldü benim yüzümden. Böyle olsun istemezdim. Seni her zaman bir kardeşten daha yakın görmüştüm Sampurna anne. Üvey annem olduğunda da sana anne dedim. Neden bunu yaptın bana? Neden güvenimi yıktın? Neden bu kadar değiştin? Hani beni çok seviyordun Sampurna abla? Niye bunu yaptın?
Keşke herkes sizin kadar düşünceli olsa efendim. Kızımız sizin gibi bir kocası olduğu için çok şanslı. Gerçekten çok şanslı.
Hayır. Sen yanılıyorsun. Doğrusu şanslı olan benim.
Yanlış yaptığımı kabul ediyorum Bondita. Ama ne yapabilirdim ki? Bu eve geldiğimden beri seninle kocan dışında kimse beni sevmedi, öyle değil mi Bondita? Hayır, sevmedi. İlk evliliğimde de evde hiç mutlu olmamıştım. Kocamla aramdaki bağ her zaman pamuk ipliğine bağlı gibiydi Bondita. Her an bozulabilirdi. Her zaman biteceği korkusuyla yaşadım. Surmani anne beni her an evden atabilirdi.
Aynı hisleri Roy Chaudhry evinde de yaşamaya başladım Bondita. Her an bu evden atılma korkusuyla yaşıyordum. Bundan dolayı evdeki yerimi sağlama almak istedim. Ve sen burada olduğun sürece bunu başaramayacağımı düşündüm. Herkes seni çok seviyor Bondita. Sana saygı duyuyorlar. Bunları görünce seni kıskanmaya başladım Bondita.
Ben herkesin seni kabul edip saygı duyması için elimden geleni yaptım. Senin benden daha iyi bir eş olduğunu da kabul ettim. Sen benim ablamdın. Herkesin seni seveceğini düşündüm. Ama sen ne yaptın? Her şeyi mahvettin. Sen beni mahvettin. Annem ve kocam bana başkalarını küçük düşürerek büyük bir olunamayacağını öğretti. Ve ben buna inandım. Büyüklük başka birini alt etmeyle olunacak bir şey değil Sampurna anne. Önemli olan ihtiyacı olanlara yardım etmek. Başkalarını küçük düşürerek nasıl saygı göreceksin? Karanlığı karanlıkla dağıtamazsın Sampurna anne.
Kalbini kırarak büyük bir günah işledim. Bunun için de cezamı çekeceğim Bondita. Yaptığıma tövbe edeceğim. Ve ben cezamı kendimi öldürerek çekeceğim Bondita, merak etme.
Sampurna abla! Bekle! Sakın yapma bunu.
Sana tüm bunları yaptıktan sonra nasıl yüzüne bakacağım Bondita? Kendimi öldürmekten başka ne yapabilirim sen söyle. İşlediğim suçu herkes öğrendiğinde onların yüzüne nasıl bakacağım Bondita? Anirudh'un, evdeki herkesin yüzüne. Artık yaşamasam daha iyi Bondita.
Hayır, ben buna izin veremem Sampurna abla. Kimseye söylemeyeceğim söz. Beni hastalığımda bu kadar korkutanın sen olduğunu kocama bile söylemeyeceğim.
Ama bunu herkesten ne kadar saklayabilirsin ki Bondita?
Sonsuza kadar. Asla kimseye söylemem. Kimseye söylemeyeceğim. İlişkimizi bozmak istemiyorum Sampurna abla. Kimsenin ilişkimize dil uzatmasına fırsat vermeyeceğim. Kocamın sana olan güveninin kırılmasını da hiç istemiyorum Sampurna abla. Ama benden aldığın her şeyi eksiksiz geri vermen lazım.
Evet Bondita. Hepsini vereceğim, hepsini. Tüm takıları, elbiseleri, her şeyi. Her şeyi vereceğim sana.
Sampurna abla, elbiseden takıdan bahsetmiyorum.
Ellerim önümde senden özür diliyorum. Sana ve ailemize ne yaptığımın farkındayım. Büyük bir hata yapıp herkesin duygularını incittim ben. Ama Bondita anlamamı sağladı. Çok büyük bir utanç içindeyim.
Bütün bu olaylar da ne?
Bazen düşmanlarınla dost görünmen gerekir. Bence sadece onu kandırmaya çalışıyor. Dinleyelim bakalım.
Çok üzgünüm. Affınızı diliyorum. Evde çok büyük sorunlar çıkardığımın farkındayım. Bondita ile amcası arasında sorun çıkmasına sebep oldum. Benim yüzümden onunla olan bağınızı kestiniz. İki kardeşin arasını bozdum. Ama Bondita benim gözümü açtı. Bana bir evdeki en büyük zenginliğin aile olduğunu o gösterdi. Lütfen beni affedin.
Sampurna anne, seni yeterince sevmedik mi ki bize böyle bir şey yaptın? Söyle, bize bunu izah et lütfen.
Hayır, sizin bir suçunuz yok. Suçlu olan benim. Ve bunun için özür diliyorum hepinizden.
Yeter! Hırsız olan zaten bir şey çaldığını söylemez. Öyle değil mi? Ailemizi bu kadar parçalamaya çalıştıktan sonra bugün af dileyince seni affedeceğimizi mi sandın? Bu kadar zeki olduğunu mu sanıyorsun sen Sampurna? Söylesene bana. Asla! Ne dersen de, ne anlatırsan anlat, ne söylersen söyle ama seni asla affetmeyeceğim.
Affetmek güçlü olanların yapacağı bir şeydir. Cesaretin göstergesidir amcacığım. Bunu bana siz öğretmiştiniz değil mi amca? Ben de bunu hiç aklımdan çıkarmadım. Siz de hatırlıyor olmalısınız. Hatta Anirudh da bana Gandhi'nin de aynı şeyi söylediğini söylemişti. Zayıf insan affedemez. Ama güçlü insanlar affedecek kadar kuvvetlidir. İşte böyle söylemiş Bay Gandhi.
Bir kere olsun bir tartışmayı kazanmasan olur mu? Her neyse. Herhangi bir şey sana karşı kaybetmekten daha çok mutlu edemezdi beni. Ve tabii ki kocan bir avukat olabilir ama ben seninle tartıştığımda asıl avukat senmişsin gibi hissediyorum kızım. Seninle tartışmaktan korkuyorum. Herkesin önünde sana ne diyeceğimi bilemiyorum.
Amcacığım, hatasını fark eden birine bir şans daha vermemiz gerekmez mi? Biz de birbirimize inanmadığımız için hata yaptık. Sampurna anneye hatasını düzeltmek için bir şans daha verelim. Bence Sampurna anne bu şansı hak ediyor amcacığım. Sizce de haklı değil miyim amcacığım? Öyle değil mi avukat bey? İkinizin de Sampurna anneyi affettiğinizi kabul ediyorum avukat bey. Sen ne dersin amca?
Seni asla affetmezdim. Ama ben de senin gibi Bondita'ya inanmamakla hata ettim. Bunun için seni affedeceğim. Tamam. O zaman bundan sonra Roy Chaudhry ailesinin gelini gibi davranacaksın, tamam mı? En azından benim harika gelinim gibi, Bondita gibi davranmaya özen göstereceksin. Bunu aklından sakın çıkarma.
Gidin buradan. Siz benim ailem misiniz? Yoksa düşmanım mı? Bana doğru yolu gösterip hatalarımı düzelteceğiniz yerde ne yaptınız? Bana hep yanlış yolu gösterip durdunuz sadece. Beynimi yıkayıp aileme karşı gelmemi sağladınız. Aileme nasıl davranmam gerektiğini bana hiç öğretmediniz. Her zaman her şeyi kendi menfaatime kullanmamı öğrettiniz bana. Eğer bugün kardeşim Bondita hatamı fark etmemi sağlamasaydı, bu ailenin içindeki sorunların ve parçalanmaların sorumlusu yalnızca ben olacaktım. Onlar benim hatalarımı affetse bile ben ikinizi hiç affetmeyeceğim. Çantalarınızı toplayın ve gidin buradan. Gidin dedim.
Hadi.
Gidelim.
Biliyor musun Binoy? Sampurna çok haklı.
Aslında bu eve gelin geldiğinden beri attığı ilk doğru adımdı. Tabii bunlar gelinimiz Bondita sayesinde oldu. Yine gelinimiz ailemizi parçalanmaktan kurtardı. Seninle gurur duyuyorum kızım. İyi ki bu ailenin gelini oldun Bondita.
Bugün büyük bir mutlulukla kutlayın bakalım Bay Trilochan Roy Chaudhry. Ama bugün sadece asıl zaferim için bir fedakarlık yaptım. Bir gün bu malikane sadece benim olacak.
Bunu amcamıza söylemeyeceğiz. Çünkü öğrenirse evden çıkmana asla izin vermeyecektir. Beni anlıyor musun? Sakın ama sakın bunu söyleme.
Neden?
Çünkü toplumda hala tabular var Bondita. Kadınlar ve kızların bazı şeyleri yapmalarına veya bazı yerlere gitmelerine hala izin vermiyorlar Bondita. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum tabii ki. Ama gel gör ki şimdi sadece senin sınavlarını geçmeni istiyorum ben. Bu yüzden de çok çalışman lazım. Çok çalış ve verdiğin emeklerin boşa gitmesine izin verme. Şimdi olmaz Bondita. Şimdi bırakmanın zamanı değil. Bu yüzden senin sınavlarına kesinlikle önem vermen gerekiyor. Sınavdan döndüğün anda durumu amcama anlatacağız zaten. Ama bunu...
Gitti, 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 gitti. Tut bakalım şunu. Kötü insanlar sonunda gitti. Bugün bir kez daha iyinin kötüyü yeneceğini gösterdin bize kızım. İyi her zaman kazanır tabii ki. <laughs> Ne yapıyorsun burada? Tut bakayım. Ders çalışmaya başladın mı sen? Anirudh. Gelinim şimdi girmesi gereken sınavlara hazırlanacak. Biraz rahat bırak da konsantre olsun, tamam mı?
Ne olursa olsun ben sınavı geçeceğine çok inanıyorum. Sen çok akıllı bir kızsın Bondita. Avukat olmanı beklemiyoruz sonuçta, öyle değil mi? Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.